Ben önce Malatya ve deprem bölgesiyle ilgili
C H P Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Meclis Genel Kurulu'nda deprem sonrası yaşanan sorunları dile getirdi. AK Partili milletvekilleriyle sert tartışmalar yaşadı. Sataşmalar oldu, tansiyon yükseldi.
eğer televizyonlarda o kura çekimini izliyorsanız bilin ki bunun tamamı yalan, hiç kimse evinde oturabiliyor değil. Bir başka, bir başka keşke gelsen bir deprem bölgesini görsen de insanların bir yüzüne baksan. Gel, gel bir Malatya'ya gel gör nasıl bir rezil yönetim gösterdiğinizi göresiniz. Arada uğra, arada sen de uğra, arada sen de uğra. Arada bir deprem bölgesini gelin görün. Ayağınız bir çamura bassın da vekil olduğunuzu anlayayım ben size. Selam verdiğiniz yok, selam. Deprem döneminde, deprem döneminde birinizi yolda görmedim. Bir de utanmadan laf atıyorsun şimdi bana. Utanmaz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, yalan konuşuyorsun sen deyince Ağbaba öfkelendi.
Ben deprem anlatıyorum. Vicdansızlar. Ben Malatya'nın yaşadığı sorunları anlatıyorum. Yalansa gel Malatya, çık sokağa. Bakın değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz günlerde bakan geldi. Plan üzerinde çalışıyorlar. Malatya'nın merkezinde iki cami var. Biri Teze Cami, biri Söğütlü Cami. Bakan bakıyor, on beş aydır plan yapıyorlar. Bakıyorlar cami yok, cami. Nerede? Onların da haberi yok. Ya vicdansızlar. Gezdiler gezdiler, camiye yer beğenmeye çalışıyorlar. Kimi siyasiler, kimi güçlüler, A K P yakınların rezerv alanda evleri yıkılmıyor. Onları rezil edeceğim. Rezil edeceğim, onları uyarıyorum. Bir tane fakir fukaraya haksızlık yapılırsa bilin ki Veli Ağbaba Cumhuriyet Halk Partisi olarak onun yanında olacak. Bir rezerv alan var, rezerv alan. on beş ay geçmiş, rezerv alanı Ankara'da çiziyorlar. Malatyalı mimarın haberi yok, mühendisin haberi yok, belediyenin haberi yok, belediye meclisinin haberi yok. Rezerv alanda ne olacağı belli değil. Hodri meydan, hodri meydan. Gel Malatya'ya gidelim.
AK Partili Ejder Açıkkapı ise doğru konuşmuyorsun, devletin bütün kurumları orada diye karşılık verdi.
Utanmadan laf atıyorsun bana.